Mikhail Tal. Maçlarını izlemek zaman yolculuğu filmleri gibidir. İlk defa izlediğinizde aklınızda mutlaka soru işaretleri kalır ve finalde ne oldu şimdi diye kendinize sorarsınız. Tal bir noktada feda yapar, artık o kadar çok ihtimal oluşmuştur ki bunların bazılarında 2 artı 2'nin 5 yaptığı taktikler vardır. E4, C5. Temel fikir, rakibin merkeze ikinci piyonunu rahatlıkla gelmesini durdurmaktır. Biraz felsefe yapalım. Rakip bunu yapmakta ısrarcı olabilir elbette. C3 ve sonrasında D4 düşüncesiyle. Ancak bazı şeylerden vazgeçmesi gerekir. Atın en doğal karesini elinden aldı ve bir gelişim hamlesi değil, piyon sürdü. Bununla birlikte artık bizler alan üstünlüğü düşüncesiyle D5 rahatlıkla yapabiliriz. Günün sonunda piyonu alırsa vezir alır D5 ve at C3 temposu söz konusu değil. Tekrar C5'e geri gelelim. Burada at F3 hızlı bir gelişimi tercih eder. Ve şimdi tabii ki piyon D6 önemli bir seçenektir. Tal E6 tercih etmiş. Şimdi filin çaprazını kapatmak istemiyor ve filin birçok kareden gelme seçenekleri var. Tabii ki son olarak merkez D5 karesini kontrol eder ve bu oldukça önemlidir. Burada D4, C alır D4, at alır D4. Merkezde bir at, piyon sayesinde alan üstünlüğü, fillerin çaprazları açık, hızlı ve rahat bir gelişim var. Bununla birlikte Sicilya savunmasında en önemli avantajlar yarı açık C hattında baskı fikri ve merkezde sayısal piyon üstünlüğüdür. Uygun bir noktada D5 sürerek rakibin merkezde tek piyonunu alırsa kendisi bir piyona daha sahip ve bu durum güzel merkezde bir üstünlük demektir. Peki madem öyle şunu diyebilirsiniz. Fırsat var, neden hemen D5 burada tercih edilmiyor?
Şimdi gelişim yok. Bütün aletler yerlerinde. Şah burada ve pozisyonun açılmasına izin vermek iyi bir düşünce sayılmaz. Ve büyük ihtimalle ayrık bir piyonla kalırsınız. Evet, D5 orta ve uzun vadede güçlü bir stratejidir. Ancak doğru noktada yapılmazsa avantajdan çok problem oluşturur. Burada at alır D4 ile birlikte Mikhail Tal tabii ki at F6 oldukça önemli bir seçenek ve burada E5'ten bir endişe duymasına gerek yok. Vezir A5 taktiği var. Ancak Mikhail Tal önce at C6 sırasını tercih ediyor. Ve biraz sonra at F6 geldiğinde piyonu D6 karesine gelmek zorunda değil. Filin çaprazını kapatmak istemiyor. C6'daki at E5 karesini kontrol etmekte. Ve tabii ki rakibin şu noktada en güçlü aleti merkezi atını orada rahat bırakmıyor. Şimdi at C6. Burada at B5 tercih edilmiş. Ve şimdi izin verilirse at D6 şah temposu ve tabii ki pratik olarak bu filden, fil çiftinden vazgeçmek zorunda kalabilir. Bu nedenle bu fikri durdurmak düşüncesiyle Tal artık piyonu D6 karesine gelmek zorunda kaldı. Peki Tal ne elde etti? Evet, piyon D6 tercih ettim ve filim içeride kaldı. Ancak sen de açılışta atınla ikinci defa oynadın ve bu at burada kalıcı değil diyor. Peki, şimdi D6 ile birlikte fil F4 E5 piyonunu isteyerek geldi ve tabii ki D6 piyonunu isteyerek geldi. E5 ile bunu durduruyor. Şimdi fil E3. Tabii ki bir kere de fil E3 gelebilirdi. Neden önce fil F4 sonra fil E3 tercih edildi? Oldukça açık. Rakibe burada E5 sürdürmek ve böylelikle D5 karesini kalıcı bir şekilde zayıflatmaktır. Ve şimdi Tal artık şah kanadı gelişimi diyor ve at F6 tercih ediyor. Tempoyla piyonu isteyerek. Ve burada fil G5. Evet, oldukça tuhaf duruyor değil mi? Fil F4, fil E3, fil G5 ancak planla oldukça tutarlı. Nedir? D5 karesi. Bu zayıf kareyi koruyan en önemli aletlerden biri at ve bu atı açmaza aldı, istediğinde alabilir.
Fil G5 ile birlikte. Tabii ki at B5 karesindeyken gelişim rahat olmayacaktır. D6 piyonla baskı söz konusu. Bu nedenle Tal önce A6 ile birlikte atı B5 karesinden göndermek istiyor. At C3'e geldiğinde şimdi fil E7 rahatlıkla yapılabilir. Ve tabii ki artık açmazdan çıktı ve fırsatı olduğunda bu atı almak istiyor. Fil alır F6, fil alır F6. Ve az önce at B5 karesinde olsaydı D6 piyonu düşebilirdi. Şimdi böyle bir durum elbette söz konusu değil. Evet, Tal fil çifti avantajını elde etti. Ancak zayıf D5 karesini koruyan bir at artık tahtada yok ve rakip mükemmel bir şekilde atını D5 karesine yerleştirdi. Tabii ki Tal bu güçlü atı fille değişmek isteyebilir ve hemen kısa rok tercihinde bulunabilirdi. Ancak fil çiftine güveniyor ve bu fili tahtada tutmak istiyor. Fil G5. Sonuçta bu çaprazda rakipsiz bir fil ve kalenin C1'e gelmesini, piyonu korumasını durdurur. Belki de ileride C piyonla baskı. Peki bakalım. Fil G5 ve şimdi fil C4. Evet, her ne kadar B5 temposuna izin vermiş olsa bile ileride rakibin ilerlettiği piyonlardan A4 ile birlikte faydalanma düşüncesi var. Bu nedenle Tal şimdilik B5 kararını vermiyor ve şah güvenliği kısa rok tercih etti. Rakip kısa rok attı, fil E6 karesinden geldi ve şimdi fil B3. Evet, bir önlem. Sonuçta C4 karesinde bu fil biraz sallantıda duruyordu. B3'te oldukça güvende. Ve şimdi Mikhail Tal filini H6 karesine geldi. Ve bu bizlere bir şey söylüyor. Mat atağı. Filin çaprazı açıldı. Uygun bir noktada fil rakibin şahına doğru atak düşüncesiyle gelebilir. Bakalım. Burada at B C3 gelişim ve şah H8. Elbette mat atağı yapacaksa Tal'in F piyonuna ihtiyacı var. Rakipte zayıflıklar oluşturmak, hatları açmak düşüncesiyle ve F5 yapıldığında şahın bu çaprazda tehlikede kalmasını istemiyor. Şah H8 ve tabii ki F5'in güzel bir düşüncesi D5 karesindeki merkezi güçlü atı destekleyen E4 piyonunu almak ister.
Şimdi vezir D3 gelişim kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Burada tabii ki hemen vezir H4 at C7 cevabı var ve kaleyi istiyor, fili belki problem olabilir. Bu nedenle önce kale C8. At C7 fikirlerini durdurdu ve tabii ki yarı açık C hattında kale etkili olacaktır. Kale A D1, geri kalmış zayıf D6 piyonuna baskı düşüncesi ve Tal şimdi vezirini H4 karesine geldi. Ve burada F3 tercih edilmiş. Evet, güzel bir piyon zinciri ve E4 merkezdeki piyonu gerçekten güçlü bir şekilde destekledi. Ancak F3 piyon sürüşü özellikle bu çaprazı zayıflattı ve artık rakipte o fil yok. Şimdi burada F3 ile birlikte henüz F5 düşüncesi, mat atağı, bu pek iyi olmazdı. At B6 taktiği var ve burada kaleyi istiyor, fil boşta ve tabii ki F5 piyonunu bile alabilir. Sonra at E4 karesine merkeze yerleşir ve bizler mat atağı yaparken merkezin bu şekilde açılmasını, özellikle de rakip atın buraya gelmesini pek istemiyoruz. Bu nedenle F5'e hazırlık gerekiyor. Ve burada Tal atını D4 karesine yerleştirdi. Senin atın D5 karesinde olabilir, benim de gurur duyduğum merkezi bir atım var diyor. Ancak rakibin şöyle bir avantajı söz konusu. At E2 atı almak istedi ve C3 ile bu atı merkezden gönderebilir. Tal'in böyle bir seçeneği yok. Ve burada şimdi fil alır D5. Lütfen dikkat edin. Az önce diğer at C3 karesindeyken Tal bu değişimi yapmadı. At buraya geldiğinde bunu yapıyor ve temel düşünce diğer at D5 karesine yerleşmesin. Şimdi fil alır D5. Burada elbette piyonla almak çok iyi bir seçenek değil. Sonuçta buranın kapanmasını istemiyoruz değil mi? D piyonla baskı yapmak istiyor vezir ve kaleyle. Peki hemen fil alır D5 tercih edilseydi doğal bir şekilde, evet, Sicilya savunmasının avantajı ortaya çıkar. C hattı ve C2 piyonuyla ilgili problemler var. Bu nedenle Kapengut önce at alır D4 tercih etti. Tal piyonla atı aldığında şimdi fil alır D5 seçeneklerden bir tanesi, ancak fil E3, şah H1, fil F4 bunlar şah ile ilgili büyük problemler.
Bu sebeple rakip önce G3 tercihinde bulunuyor ve bütün fil F4 atak düşüncelerini durdurdu ve bunu tempoyla veziri isteyerek yaptı. Tal önce bir fil E3 şahla geldi. Peki burada önemli bir soru var. Neden vezirle fili almıyor? Sonuçta vezir alır E3, D alır E3 ve günün sonunda rakip veziri alabilir değil mi? Burada hemen E2 veya önce fili alır, sonra E2 taktiğiyle birlikte kolay bir şekilde kazanır kalelerden birini ve materyal üstünlüğü. Gerçekten ne güzel bir ara şah değil mi fil E3? Bu nedenle vezir alır E3 büyük bir taktik hata. Peki şah G2 güvende. Ve şimdi rakip şöyle düşünüyor olabilir. Ben Mikhail Tal'in vezirini istiyorum. Veziri geri gelecek ve sonrasında fili alabilirim. Peki. Evet, Mikhail Tal bir maça çıkmadan önce vezirini feda etmeyi düşünür ve bir de rakip buna fırsat tanırsa Mikhail Tal bu fırsatı kaçırmaz elbette. Burada fil alır B3 ile birlikte vezirini feda ediyor. Tek kelimeyle mükemmel ve ben artık diyecek bir şey bulmakta gerçekten zorlanıyorum. Fil alır B3. G alır H4. Fil alır C2. Ver veziri ver kaleyi. Vezir A3. Fil alır D1. Kale alır D1. Vezir fedası karşılığında mükemmel bir fil, geçer piyon, kale aldı. Ancak Tal burada rakibi mat etmek istiyor. F5, F hattı açılsın. Vezir piyonu alırsa E4 piyonunu alacak. Belki sonra kale F2. Rakip bunu istemiyor. Önce F5 piyonunu aldı ve şimdi kale C5, kaleleri dubleleme fikri. Vezir B4, bakalım bekliyor. Kale C alır F5 ve burada F3 piyonunu istedi. Tabii ki kale F1 kolay bir karar değil. Yani kale savunmada kalıyor. Burada vezir alır D6 tercih edilmiş. Kale alır F3'e, evet bir düşünce var. Kale alır D4. Şimdi eğer fil alır D4 yapılırsa vezirle alacak ve bu oyun sonunda iki kaleye vezir berabere yapabilir düşüncesi. Ancak Mikhail Tal durmuyor. Kale F2.
Şimdi burada şah H1 tahtanın köşesinde güvenli olmaz. Buna kale F1, şah G2 ve kale gelir, şah H3, sonra kale F3, veziri vermek zorunda, şah temposu, kale düştü, iyi durmuyor. Bu nedenle kale F2, şah G3 ve sizler de videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Mikhail Tal çok güzel bir final yapıyor. Kale 2 F6 tempoyla veziri isteyerek geldi ve burada rakip terk etti. Peki neden? Tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Vezir kalenin savunmasında. Peki vezir D7 ve şimdi Tal fil alır D4 kaleyi alacaktı. Vezirle aldığında kale G6 veziri vermek zorunda. Ve sonrasında kale önde. Elbette şah H3, kale F3 mat olurdu. Bu nedenle kale 2 F6'ya büyük bir materyal kaybı veya mat söz konusu, bu sebeple terk ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten Mikhail Tal'in bir kere daha mükemmel bir maçını sizlerle birlikte izlemiş olduk. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.